Hepinize selam, ben Sena Swift, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün üniversite alışverişimi göstereceğim. Daha çok kıyafet ağırlıklı, onun dışında çok fazla bir şey almadım. İlk önce şöyle bir İspanyol paça tayt aldım. Bu şekilde. Bu arada tek tek fiyatlarını bilmiyorum ama hepsi çok uygun fiyatlıydı. Şöyle bir kazak. Bunu yeniye katladım için <laughs> İçine kaçmış kolu. Kırmızı benim rengim arkadaşlar. Şöyle bir kazak aldım. Çünkü burası gerçekten aşırı soğuk. Onun dışında aynı kazağın lacivertini almıştım. Bu şekilde. Şöyle İspanyol diyorum. Trendyol Milla'nın meşhur bir şeyi var yani düz. Pantolonun adını hatırlamıyorum. Ütü istemeyen pantolon. Şu şekilde ondan aldım bir tane. Çünkü gerçekten aşırı kullanışlı. Onun dışında bu hırka çok güzel ya. Aralarında en pahalısı buydu bu arada. Sadece onu hatırlıyorum. Bu 440 lira falan olması lazım. Şu şekilde. Çok tatlı bir hırka. Ve aşırı yumuşak. Sıcak tutuyor. Ve ağır değil. Üstünüzde ağırlık yapmıyor. Yani istediğiniz gibi yanınıza taşıyabilirsiniz. Onun dışında. Sürekli onun dışında diyorum, Allah'ım çıldıracağım. Şöyle bir pantolon aldım. Yine Trendyol Milla'nın en çok satanlarından. Bu pantolonu diğer o ütülenmeyen pantolondan zaten ben 2-3 tane falan vardı yani kullanıyordum ama eskidikleri için aldım. Onun dışında şöyle bir pijama takımı almıştım. Bunların çoğu yıkandı. <laughs> O yüzden ben direkt getirdim. Şu şekilde saten bir pijama takımı. Altı da şort yine. Ben hepsini Trendyol Milla'dan yaptım bu arada. Hepsi gerçekten aşırı uygun fiyatlıydı. Bu da bu şekilde bir şortu var altının. Onun dışında üniversite için şöyle bir çanta aldım. Çünkü hemen şeyi yanımda taşımak istiyorum ve nasıl diyeyim, kitaplar vesaire derken hem ağırlık yapmayacak hem de her şeyi alacak bir çantaya ihtiyacım vardı. O yüzden tercihim buydu. Onun dışında şöyle bir termos aldım. Yanımda çay vesaire götürmek için. Çok kullanışlı. Ağırlık falan da yapmıyor. Bunların hepsini Trendyol Milla'dan aldım. Bunların hepsi Trendyol Milla. Bunların toplam tutarı 1800 olması lazımdı. Termosu 380 aldım. Çantayı da 490 aldım. Bir de üniversite <laughs> için onu da buraya gelince aldım. Bu mavinin sivitini aldım. Kırmızı sivitini.
Bunu da 600 TL'ye aldım buradaki mavi mağazasından. Şimdi diğer böyle ev için aldığım üniversite eşyalarını göstereceğim. Aslında eve de çok bir şey almamışım yani. Evde kullanmak için şöyle A101'den bir tane kupa bardak aldım. Aslında ben evden getirmeyi düşünüyordum ama buraya gelince unuttuğumu fark ettim. A101'den yine şu şekilde bir tane saklama kutusu aldım. Okula yemek götürürüm diye. Onun dışında şu ıslak mendilden 3 paket toplu bir şekilde aldım. Üçlü paket olarak satılıyordu. Daha doğrusu 30 TL falan büyük boyları. Bu şekilde. Bir de şöyle bir kutu aldım. Kumbara. <laughs> Bu şekilde. Üniversite için başka da bir şey almadım aslında. Çünkü valizdi vesaire hepsini. Yani valizleri ablamdan getirdim. İşte çarşaf takımı olur, bornoz olur vesaire. Onların hepsini evden getirdim. Çok fazla alışveriş yapmamaya çalıştım. Çünkü hem zaten vardı hem de fiyatlar zaten artmış durumda. Bir de alsam yani fazlalık olacak. Onun dışında bu kadar. Başka da bir şey almadım üniversite için. İşte ihtiyacım oldukça burada almaya çalışıyorum genel olarak. Bu şekilde videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve YouTube videomu beğenmeyi unutmayın.